Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle içli köftenin iç harcını yapacağım. Tenceremize 750 gram dana kıyma koydum. Tamamen yağsız bir kıyma. Yağsız bir kıyma olduğu için de gördüğünüz gibi çok zor dağılıyor. O yüzden önceden ben tencereme koydum. Çok az yarım çay bardağı sıcak su ekledim ve kendiliğinden dağılmasını sağladım. Başka hiçbir şey yok şu anda içerisinde. Şimdi birazcık gördüğünüz gibi suyunu falan tamamen çekti. Ben herhangi bir kasaptan kıyma alarak kullanmıyorum. Tamamen kendi etimiz, kendi çektirdiğim kıyma. Bunları kullanıyorum. Yani şu durumda herhangi bir yere güvenerek ürün alıp da kolay kolay kullanmıyorum. Kendi evimde. İçli köfteyi ben sipariş usulüyle yapıyorum. O yüzden de ne yediğinizi, içerisinde ne olduğunu görmenizi istedim. Şu an kıymamız kendini çekti. İçerisine kendi köy tereyağımı ekliyorum. 2 yemek kaşığı. Hiçbir şekilde sıvı yağ eklemiyorum ben. Çünkü sıvı yağ yaptığınız zaman tamamen yağsı dışına çıkacaktır köftenizin. Yani tereyağı koyulmasının en büyük amacı kıymanın donmasını sağlamak. Ama tabii ki en büyük özelliği de tereyağı ile yapılan her şeyin daha da lezzetli olması. Mis gibi tereyağımızı kıymamızla beraber kavuruyoruz. Yağımız bir yandan erirken içerisine büyük bir baş doğranmış, ince doğranmış soğan ekliyorum. Gördüğünüz gibi onu da kıymamızla iyice kavuruyoruz. Neden yağsız kıyma kullandığımı sormak istersiniz belki. Yağsız kıyma kullanmamın sebebi yağlı kıymaların bekleme süresince, yani yapıp difrize koyduğunuzu düşünün ya da sipariş olarak yaptığınızı düşünün. Yağlı kıymalarda çok beklediğinde kendiliğinden bir koku oluşuyor. Ben bu kokuyu sevmediğim için tamamen yağsız kıyma kullanıyorum. Yağsız kıyma kullanıp içerisine tereyağı koymayı tercih ediyorum. Bence daha lezzetli oluyor.
Soğanlarımızın kıymayla beraber iyice özleşmesi gerekiyor. Yani soğanlarımız iyice kavrulacak tabii ki. Ben kendim evimde nasıl ürün yapıyorsam, nasıl kullanıyorsam siparişini aldığım herkese de aynı şekilde yapmaya çalışıyorum. Daha doğrusu yapıyorum. Kendi yemediğim, çocuğuma yedirmediğim hiçbir şeyi de başkalarına yedirmek istemem. Bunu da bir dipnot olarak belirtmek istiyorum. Sipariş vermek isterseniz, yani yaptığım bütün ürünlerden isteyebilirsiniz. Ev yemekleri olabilir, tatlılar, börekler, çörekler. Aklınıza gelebilecek evde yapılan her şeyi sipariş usulüyle ben yapıyorum. Bunu da belirteyim. Evet, soğanlarımız gördüğünüz gibi kavruluyor. Sormak istediğiniz, bilgi almak istediğiniz herhangi bir şey olursa da açık yüreklilikle elbette ki mesaj olarak yazarsanız cevabını veririm. Hiçbir şekilde yaptığım ürünlerde hiçbir şey gizli yapmıyorum. İçerisine ne koyuyorsam hepsini tek tek çekmeye çalışıyorum ki içiniz rahat olsun. Aldığınız tarifte de olabilir ya da yaptırdığınız üründe içinde ne olduğunuzu görmek en büyük hakkınız olduğunu düşünüyorum. Evet, soğanlarımız iyice öldü gördüğünüz gibi. Şimdi içerisine kendi yaptığım domates salçamdan ekliyorum. Gördüğünüz gibi bu bir, bu da 2 kaşık. Mecbur kalmadıkça ben hazır ürün kullanmamaya çalışıyorum. Salçamızın asiti çıkana kadar kavuruyoruz. Kıymanız ne kadar güzel kavrulursa içli köftenizin iç harcı da o kadar lezzetli olur. Ben yıllardır bunu yapıyorum. Bu şekilde daha da lezzetli oluyor. Kıymamıza salçamızı iyice yediriyoruz ve asitinin de çıkmasını bu şekilde sağlıyoruz.
İç harcınızı önceden yapıp difrizinizde muhafaza edebilirsiniz. İstediğiniz zaman dışını hazırlayıp içini de kullanabilirsiniz. Hiçbir şekilde difrizde muhafaza ettiğinizde bozulma olmaz. Tadında değişiklik olmaz. Sadece iç harcınızı güzel kavurun. Önemli olan da bu. Tamamen dağılmasını sağladık. Gördüğünüz gibi. Kavurma işlemi uzun bir işlem. Yani öyle 1 dakikalık, 2 dakikalık kıymayı çevireyim koyayım gibi bir işlem değil. Yaptığınız yemeğe ne kadar özenirseniz o kadar lezzetli olur. İster evinizde kendinize yapın, isterseniz sipariş olarak dışarıya yapın. Hiç fark etmez. Özendiğiniz her ürün, dikkatli yaptığınız her ürün lezzetli olacaktır mutlaka. Evet, şimdi üzerine 1 tatlı kaşığı toz kırmızı biber tatlı, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı da karabiber ekliyorum. Acılığını eğer acı olsun istiyorsanız içerisine 1 tatlı kaşığı da acı biber ekleyebilirsiniz. Ama ben acı yapmamaya çalışıyorum. Onu da kavuruyoruz. Evet, baharatlarını da yedirdik. Burada taze kırdığım 300 gram cevizlerim var. Bu cevizleri robottan geçirerek koymuyorum. Ben bu şekilde iri iri ağza gelsin seviyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde içlerine iri iri bırakacağım. Tamamını koyacağım içerisine. Ne kadar cevizli olursa o kadar da güzel olur. Yani ceviz ve kıymanın dengeli olması her zaman daha lezzetli oluyor.
Cevizlerim de köy cevizi. Kendim kabuklarından ayıkladım. Sadece böyle parçalıyorum. Yani içerisinde yediğinizde gerçekten cevizin lezzetini alın. Bol cevizli olduğunu hissedin diye. Bu içimizi hemen hemen pişmeye yakın zaten. En son iyice soğuttuktan sonra yarım demet maydanozumuzu kıyıyoruz. İyice soğuttuktan sonra ama eğer sıcak eklerseniz maydanozun çok ağır bir kokusunu hissedersiniz. Piştiği için. En son iyice soğuduktan sonra kıyılmış maydanozunu ekliyoruz. Daha sonra da köftemizi yaptıysak eğer içerisinde iç harcı olarak kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi tamamını cevizlerin ben kullandım. İri iri. Ve şöyle bir çeviriyorum. Evet, şu an pişti içimiz. Tamamen yakından da göstereyim size şöyle. Gördüğünüz gibi bol miktarda cevizimiz var içerisinde. En sonda gördüğünüz gibi kıyılmış maydanozum var. Bunu bu aşamada eklemiyorum. En son iyice soğuttuktan sonra bunu ekleyeceğim. Ve karıştırıp iç harcımız hazır olmuş olacak. Şimdiden isteyenlere, yiyenlere afiyet olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere.